Bugün sizlerle marketten aldığım şöyle ikili toka. Ablam kendisini açtı. Makasla ben ikisini kendimi açacağım. İkili, ikili satılıyordu yirmi dokuz T L. Ben yani, yani yere düşürdüm. Bakın şuradaki şeyi çıkardım ben. Oh.
Şuradaki e, şeyi çıkarttı ama ben makasla keseceğim.
Şurayı çıkardım ben komple, şuna baksana.
Ay niye çıkardı?
Kırıldı lan.
Kırı otuz dokuz T L verdi son.
Bu arada ikisine arkadaşlar böyle setli iki tane vardı otuz dokuzlu. Bence bana güzeldi.
Ee, uygundu. Ama ben bunu kesemedim ya.
Zaten bunu da almıştım. Bir tane daha tokalar almıştım. Hira da kıskanmış gitmiş. Bir dakika. Hangi sordum arkadaşımla. Eskiden o kadar iyi anlaşıyorduk ki. Gitmiş aynı ne almış biliyor musun? Dur ben onu dün almıştım.
Arkadaşlar ben açmaya çalışıyorum.
Ya Allah! Bunu
Arkadaşlar kusura bakmayın. Hadi açalım. Arkadaşlar açıyorsam önce yemeğimi yedim. Açık bırakmasın neyse. Arkadaşlar açılmıyor. Sıçacağım ben böyleyse. Sıçayım ben böyleyse.
Açtık. Bravo, yeter. İstiyorum.